Aşkım sen bana surat mı asıyorsun?
Yo asmıyorum da şaşırdım.
Ya ne var şaşıracak? Alev'le ayaküstü bir şeyler yiyeceğiz, ondan sonra da bara geçeceğim.
Ben niye gelmiyorum yemeğe?
Aşkım. Yani Alev özel konuşalım dedi. Şimdi ben ne diyeyim ona?
Zaten bugün beni de azarlar gibi konuştu. Ne yedik ne olduk. Hayır bana neden düşmanlar anlamıyorum.
Sevgilim kimsenin sana düşman olduğu falan yok. Lütfen yapma böyle.
O yüzden baş başa yemeğe gidiyorsunuz. Sen bir de oradan bara geçeceksin. Ben bütün gece yalnız kalacağım.
E ama kırk yılda bir be sevgilim. Sen de çık sıkılıyorsan.
Ben de mi? Nereye çıkayım Umut gece gece?
E Kübra'ya git. Evi de yakın zaten. Ya da çağır o gelsin.
Ha sen yokken kendimi oyalayayım.
Aşkım ne var ki?
Tamam Umut, iyi eğlenceler.
Ya küsme, küsme.
Küsmedim.
Ne yapacaksın? Evde mi olacaksın şimdi yani?
Evet. Kaza namazlarım var, onları kılarım.
Tamam benim canım sevgilim. Zaten bar çok kalabalık değilmiş. Ben bittiği gibi koşarak geleceğim yanına. Tamam. Telefon anahtar. Aşkım, sen daha uyumadın mı?
Erken geleceğim dedin. Saat dört.
Ya seyirci çok iyiydi. Uzatalım dediler. Çok az içtim bu sefer.
Hmm, belli. Otur da şöyle bir kahve yapayım bari. Hayırdır, kim o bu saatte?
Tanımıyorum ki, yabancı numara. Hiç açmayayım.
Hayır, açar mısın? Aç bakalım ne, ne diyecekmiş.
Alo.
Alo, Umut senin adın değil mi?
Evet.
Telefonunu kapıdan aldım.
Kardeşim siz dengesiz misiniz? Bu saatte neyin araması ya? Evli barklı adamım ben, ayıptır ama.
Ay çok pardon, ben yalnızsın sandım.
Manyak mıdır nedir?
Kim o?
Tanımıyorum, kapıdan aldım numaranızı diyor.
Ne diyor?
Sevgilim duydun ya ne konuştuğumu.
Nasıl arama cesaretini buluyor? Yani ne oldu da bu saatte seni arayabiliyor?
Nursema ne olabilir? Sen bana güvenmiyor musun? Gittim, işimi yaptım, geldim.
İçkili ortamda her şey olur.
Ayıp ediyorsun ama.
Ya gecenin bu saati benim kocamı bir kadın arıyor, ben mi ayıp ediyorum? Bence sen ayıp ediyorsun.
Hayır ben ne yaptım ki şimdi ya? Ne yaptım yani ben? Kafam kazan gibi ya.
Günaydın.
Günaydın aşkım. Dur ben bir ilaç alayım, midem de çok fena. Sen bir yere mi gidiyorsun?
Hı. Müşterimin kızının duası var. Oraya davet etti.
Hadi ya. Her gün bir dua diyorsun yani.
Çıkmadan önce seninle bir konuşmak istedim.
Aşkım. Akşamki manyak kadını konuşmayacağız değil mi? Bak hallettik diye düşünüyorum ben ya. Cevabını duydun zaten.
Umut, ben senin artık gece barda çalışmanı istemiyorum.
Nasıl yani?
Sen bana babanın kartlarını geri ver. Onları kullanma istemiyorum dedin. Ben de gittim geri iade ettim. Ben de senin barda çalışmanı istemiyorum. Bir gece daha yastığa başımı sensiz koymak istemiyorum.
Nursema sen benim işimin bu olduğunu biliyordun.
Biliyordum. Ama artık kabullenemiyorum. Çok zorlanıyorum. Lütfen sen de beni anla.
Tamam haklısın, anlıyorum. Al- alışık olmadığım bir düzen.
Alışık olmadım değil. Alışamayacağım bir düzen. Babamın sana iş teklif ettiğini biliyorum.
Babam mı söyledi?
Hayır, annem söyledi. Umut barda gerçekten para kazanmak için çalışıyorsan gir babamın yanına. Bu konu kapansın. Bak yoksa olan bize olacak. Biz çok yıpranacağız.
Babanın yanında yıpranmayız diyorsun.
Evet öyle diyorum.
Ben bunu biraz düşüneyim mi?
Tabii ki. Sevdiğin şeyden vazgeçmek kolay değil biliyorum. Ama ikimiz de karşılıklı fedakarlık yapmak zorundayız. Çıkmam lazım.